Çok sık karıştırılan very ve too'nun kullanımı, I love you too much, I love you very much vesaire dersiniz. Ama o very ile too'nun gerçek kullanımında küçük bir nüans var. Göstereyim size. Manageable, yani e, bir şey very hot ama başa çıkabilirim ya da sorun değil tarzında. Bir de not manageable. Too hot ama şu. Örnek vereyim hemen. E, It's very hot. Dışarısı için söylüyorsunuz, hava için. But I may go out. I will go out. Dışarı çıkacağım. It's too hot. I will stay at home. I will stay at home diyorsun çünkü o kadar sıcak ki dışarı çıkamıyorsun. It's very spicy dersin. Çok baharatlı. Yemeği seviyorsan. Yani o ne güzel. Very spicy ya da ben yine de yiyeceğim, haberin olsun. Eğer too spicy dersen yemeği, yani baharatlı, çok baharatlı yemeği beğenmediğini gösterirsin. Devam edemeyeceğini. I am very tired and I will go out tonight. Yorgunum ama dışarı çıkacağım. I am too tired to go out dersen dışarı çıkmak için çok yorgunum, çıkamayacağım demektir. Eğer bir insan very shortsa bu fiziksel bir özelliktir. Eğer bir insan too shortsa, mesela she's too short to play basketball, basketbol gibi bir şey için çok kısa dersin. Yani o too'lar olumsuz, yapamayacağı anlamına geliyor. Kötü bir özellik değil ama onunla devam edemezsin demek.